Evet. Edis'in doğum günü pastası maşallah. 3 yaşına girmiş Tosun Paşa. Ha, babası daha buraya. <laughs> Evet, içeride kıyamet kopuyor. Bu sevinç kıyametleridir. Oo. Oo, şak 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 şak. Edi, Edi. Standart. Edi.
Hadi Edi.
Ben 3 yaşında olmak istemiyorum diyor.
Bak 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 bak.
Bitti, bak bitti. Çocuk dayanamıyor. Sen oğlunu üfleyecek şimdi yapıyor yavaş yavaş.
Dayanamıyor.
Uy.
Ha, bitti.
Üfü üfü yapacak mı? Bravo.
Hadi siz üfleyin.
Ediz gel. Hadi üfleyin. Hadi.
Hoppa.
2, 3.
Hadi Berat üfle.
Bravo.
2-3 sene sonra bakarsın.
İyi ki doğdun Ediz. İyi ki varsın.
Niye ağlamışım? Pişman olacak ağladığına.
Bence bakıyor bak bak.
Bravo.
Ediz. Ediz bak. Ediz.